Rahat bir pozisyona geç. Gözlerini nazikçe kapat. Omuzlarını serbest bırak ve çenendeki gerginliğini çöz. Burnundan derin bir nefes al, ciğerlerinin doluşunu hisset ve ağzından yavaşça nefesini boşalt. Her nefes verişinde vücudunun biraz daha ağırlaştığını ve zemine güvenle yerleştiğini fark et. Şimdi kendini yemyeşil, el değmemiş bir ormanın derinliklerinde hayal et. Ayaklarının altında yumuşak, nemli topraklar ve yosunlar var. Üzerindeki kıyafete dikkat et. Bak bakalım ayaklarında ne var? Havadaki taze çam kokusunu ve suyun serinliğini içine çekiyorsun. Uzaklardan gelen o huzurlu sesi duyuyorsun. Gürül gürül ama sakin bir şelale. Sesin geldiği yöne doğru yürüyorsun ve karşında kristal berraklığında yüksek kayalardan aşağı süzülen bir şelale beliriyor. Su aşağıdaki turkuaz gölete dökülürken etrafa hafif bir su buharı yayılıyor. Bu buharın yüzüne değdiğini, seni serinlettiğini ve tazelediğini hisset. Şelalenin kenarındaki düz bir kayaya oturduğunu hayal et. Şimdi zihnindeki düşüncelere lütfen dikkatlice odaklan. Seni yoran bir sorumluluk, geçmişten gelen bir pişmanlık, geleceğe dair bir kaygı. Lütfen şu anda zihnindeki düşüncelere odaklanıyorsun. Her bir düşünceyi birer dal parçası veya kuru bir yaprak gibi hayal et. Hepsi birer birer yanı başında belirsin. Seni yoran bir sorumluluk olabilir.
Çıkamadığın durumlar olabilir. Neler varsa şu anda gündeminde olan hepsini tek tek şelalenin döküldüğü akıntıya bırak. Suyun gücünü lütfen izle. O düşünceleri alıp götürüyor. Su durmuyor, takılmıyor, sadece akıyor. Senin düşüncelerin de tıpkı bu su gibi. Geliyorlar, geçiyorlar ve uzaklaşıyorlar. Sen o düşünce değilsin. Sen o akışı izleyen gözlemcisin. Şelalenin altındaki o temiz gölete girdiğini hayal edebilirsin. Suyun omuzlarından aşağı süzüldüğünü, tüm stresini ve yorgunluğunu yıkayıp götürdüğünü hisset. Saf, berrak ve hafiflemiş durumdasın. Şu anda burada arınıyorsun, şifalanıyorsun. Biraz keyfini çıkar. Hazır olduğunda, kendini hazır hissettiğinde, oturduğun yeri, bedeninin ağırlığını hisset. El ve parmaklarını şöyle hafifçe kımıldat. Derin bir nefes al ve gülümseyerek gözlerini aç.